Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Birkaç gündür aktif olamadım işten güçten derken tabii ki burası kripto, birkaç gün aktif olmayınca neler oluyor dersiniz. Evet, tabii ki biriken airdroplarımız olmuş. Bir sürü projeden airdrop haberleri geldi. Birlikte bunlara bakacağız. Bugün airdrop günü olsun. Testnet var birkaç tane, onların videosunu da hazırlayacağım en yakın zamanda. Bugün, yarın, ertesi gün artık ne zamana yetiştirirsem onları da sizinle paylaşacağım. Ne yapıyoruz? Baştan hatırlatayım yine, kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlar. Neden? Çünkü işte bundan dolayı bu kanalda oldukça kazanmaya devam edeceksiniz. Tabii ki açılışımız birçoğunuz için değersiz bir airdrop. Benim için de öyle oldu açıkçası, <laughs> yalan değil. Niye diyeceksiniz? Zora'yı biliyorsunuz, ben normalde hani Zora ile ilgili zaten kanalda video yapmıştım. Zora neydi? NFT mintleme platformuydu. Hatta binlerce dolar esli herhalde ne zaman 9 ay önce Zora ile ilgili yapılması gerekenler diye de bir video atmıştım. O günden bugüne kadar da ben açıkçası Zora ile haşır neşir olmaya devam ediyorum. NFT'ler mintliyorum falan. Layer 3'te görevler geldikçe yapıyorum. Her neyse Zora'yı kullanıyorum. Zora tabii ki kendi tokeni daha çıkmadı. Kendi airdrop'u değil. Optimism'den aldığı airdrop'ları arkadaşlar komünitesine dağıtmış. 300K Optimism, yani 745 bin dolar falan ediyor galiba bugünün parasıyla, herhalde 1 milyon dolara yakın para dağıtmışlar. Optimism daha da yükselirse öyle olur. Zaten burada da yazmışlar. Fakat tabii şurada en önemli şey ne diyorlar arkadaşlar? 1 milyon adres var diyorlar Zora'yı kullanan. Tabii ki bunlar arasında çok az kişi kazandı. Çünkü bunun kuralları biraz açıkçası abartı seviyede olmuş. Yani sana bana gelecek bir airdrop değil bu. Zora'ya böyle hani bayağı para döken, sürekli aktif olarak kullananlar için falandır büyük ihtimalle kazananlar, ki okuduklarım da genelde öyleydi. Burada da kriterleri var. Yani okursunuz, okumak isteyen arkadaşlara bu kardeş burada yazmış zaten detayları. Hatta şöyle geri gelelim. Tabii millet Zora airdrop'u çıktıktan ve kontrol ettikten sonra bayağı şikayetçi olmuş burada işte <laughs> güzel ekran görüntüleri Zora app'i siliyorum kardeş, kendinize iyi bakın. <laughs> <laughs> Çok güzel. Scam Awards <laughs> Nomination. <laughs> En scam proje demiş. Mesela şu adam dikkatimi çekti. Bu abimiz de bayağı maşallah maşallah yardırmış. 24 bin dolar falan mı harcamışsın kardeş sen? Ne yapmışsın oğlum lan, ne para var? Neyse, bu dayı bayağı harcamış. 543 transaction yapmış. 153 tane farklı kontratla Zora ağında iletişime geçmiş ama bu arkadaş da alamamış. Garip bir dağıtım sistemi var. Onu da ne yapmışlar? Şurada açıklamışlar arkadaşlar. Zora Community Retro Grant falan filan diye 300 bin OP'u nasıl dağıttıklarını açıklamışlar. Şurada yazdığına göre işte birbirinden farklı edition'da NFT'leri mintlediyseniz %40'ı öyleyse falan. Yani bu %40 kime göre %40? Zora'daki NFT'lerin %40'ı mı? Yoksa benim mintlediklerimin %40'ı mı? Anlamış değilim. Burada yani garip kriterler belirlemişler. Zaten az bir op var. 300 bin op tamam az, hani değil çok ama tabii Zora'daki insan sayısını düşünürseniz az bir airdrop ediyor. Ama bayağı işte referanstan vereceğiz falan filan demişler ki ben aslında Zora'da NFT yaratıyorum zaten. Hani Crypto Escobar diye Zora'da beni aratırsanız Crypto Escobar 07 idi galiba. Neyse, orada farklı farklı ben de NFT'ler yaratıp hani yayınlıyorum. Bayağıdır da aktif kullanıyorum son 6-7 aydır ama buranın galiba tarihi, yani bu ekran görüntüsü alınma tarihini şurada, tabi buraları ben size gösteremeyeceğim çünkü ben alamadım ama burada işte ne kadar kazandığınız falan yazıyormuş zaten, dokümanda söylemişler. Burada dikkatimi çeken bir şey vardı. Tarih olarak benim Zora'yı aktif kullanmamdan önce galiba. Öyle bir şeydi. Neyse. Son alma tarihi 16 Mart'mış arkadaşlar. Kazandıysanız artık bunu araştırırsınız detayını. Şimdi çok uzatmayacağım. Ne yapıyorsunuz? Adresi zaten ben videonun açıklamalar kısmına koyarım. Buraya geliyorsunuz. E-cüzdanınızı bağlıyorsunuz. MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Zaten bağladıktan sonra hatta bir saniye bağlayayım geleyim ben de <laughs> madem boş yapmayalım. Evet, şimdi MetaMask'ı açtım. Ya da Rabby Wallet hangisini kullanıyorsanız. Ne yapıyorsunuz? Buradan Connect'e basıyorsunuz. Rabby ya da işte MetaMask hangisi varsa ya da buraya hangi cüzdanla katıldıysanız ve işlem yaptıysanız bağlan diyorsunuz. Bak bir kardeş beni araştır diyorsunuz. Tabii ben bir MetaMask'ı silip tekrar yüklediğim için ağlar hepsi gitti. Ya 30 tane al, Allah köpek al. Nasılsa zaten bir şey vermemişsin. Burada ondan sonra bağladıktan sonra diyor ki siz buna hak kazanamadınız. En azından benim için öyle diyor. Belki siz benden de daha çok aktif kullanan insansınızdır. Ya da airdrop işleri her zaman söylüyorum. Biraz da şans, kader, kısmet işleri. Herkese o 1 milyon kişi varmış. Sonra da 1 milyon kişiye op dağıtmayacaklarını biliyorduk.
O yüzden biraz bu işler şans işi. Her neyse, bunlara bakarsınız dostlar, bunun linkini koyarım. Zora'dan sonra ne var derseniz şöyle bir hemen bu projeyi de aradan çıkaralım. Bunu da bana Telegram'dan birçok arkadaş göndermiş. Bu projenin adı ne derseniz Aligned Foundation diye bir proje. Airdrop yapmış. İşte Mina stake eden arkadaşlar çok sevinmişler. Çünkü Mina stake edenlere bir airdrop vermiş genelde. Ama buraya da gelip işte Starknet cüzdanınızı, işte Ethereum cüzdanınızı falan bağlayabiliyorsunuz. Burada aslında eligible kurallarında bir sürü ağ var. Ama en az ne diyor? Address had hold at least 50 dolar proje tokenleri falan filan 50 dolar. Tamam, ben de burada 50'den fazla vardır. Fakat ben de burada da kazanamamışım. Burada gördüğünüz gibi Ethereum ağındaki ağlar için şunları yazmışlar. Bu ağlarda kontrol ediyor otomatik. Mina'yı ben hiç kullanmadığım için zaten Mina'da cüzdanım bile yoktur büyük ihtimalle. Starknet'in zaten Allah belasını versin. O yüzden ben ne yaptım? Şöyle yaptım arkadaşlar. Geldim buraya da MetaMask'ımı bağladım. Tabii siz diğer ağları kullanıyorsanız, Mina'nız varsa, stake ettiyseniz falandır filandır. Gelip bakarsınız. Burada bir de imza veriyorsunuz. İmzanızı verdikten sonra Sensation expired falan diyor. Salak mısın oğlum? Bağlasana canım kardeşim. Ay ay, site yapıyorsunuz, daha kontrol ettirmiyorsunuz. Tamam. Tamam hadi kardeş. Herhalde ya ben burada yine kazanamadığın yazısını görmüştüm. Şu an hata veriyor sistem, nedense anlamadım. Şu an şeyi kapattım diyor. Okey. Ben bunun da linkini aşağıya koyarım. Dediğim gibi bu projelerden yani Starknet'i aktif kullandıysanız o cüzdanınızı bağlayıp kontrol edin. Mina tokeniniz varsa stake ettiyseniz bir yerde ona bakın. Bir de klasik işte MetaMask cüzdanınızı buraya bağlayıp bir şey kazanıp kazanmadığınızı şu projeden, Align Foundation'dan görebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim sıradaki ve aslında hem hayal kırıklığı hem efendime söyleyeyim garip, yani çok anlamadığım bir olay, <laughs> bir airdrop oldu. Ki bizim Telegram'da arkadaşlar da yazmış. Niye garip derseniz şöyle bir şey biliyorsunuz. Fuel zaten daha geçenlerde söz konusu olmuştu. Fuel diye benim kanalda herhalde yapmadığım video kalmamıştır. Ta bir yıl diyor, bir yıldan da fazladır. En az 2 yılı vardır Fuel'e gireli. Yani testnetine katılalı. Fakat şöyle bir problem var. Geliyorsunuz cüzdanlarınızı, işte Fuel cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Testnet'i katıldığınız cüzdan. Ethereum cüzdanınızı, bir de eğer geliştiriciyseniz falan GitHub'ınızı da bağlayabiliyorsunuz. Bu üçünü buraya bağladığınızda şöyle aşağıya doğru çıkıyor zaten. Bakın bana şeyden vermiş. Fuel Wallet'tan vermiş fakat benim gözüme çok düşük miktar geldi, 836 tane. Ayrıca stake o kadar hani şurada galiba son videoda da anlatmış mıydım? Neydi? Mutlaka bu 6 ay bir yıl. En yakın zamandaki bu muydu? Fuel win-win demişim. Galiba bu videoda anlatmıştım. Fuel'e işte para stake etmiştim. Yani Ethereum stake etmiştim. Ethereum stake ettiğim için de puan kazanıyordu. Sistemde bana puan veriyordu. Ben açıkçası o puanlamadan da alabileceğimi düşünmüştüm. Şu an benim bu aldığım tutar testnet'ten aldığım tutar gibi duruyor. Siz de bir cüzdanınızı, yani Fuel'den ümidim yüksekti ama yani 10 milyar arzı olan bir token için 836 tanesi hani 1 dolar zaten olması imkansız. Hani bu 8 dolarlık bir airdrop'a benziyor. Leş gibi bir airdrop'a benziyor. 8 dolar bile etmeyebilir. Garip yani, bu beni şaşırttı. Zaten büyük ihtimalle oraya da yatırdığım Ethereum'ları, stake ettiğim Ethereum'ları falan geri çekerim. Böyle bir saçma bir airdrop yaptılarsa. Yarın, yani siz bugün tabii doğru ayın 19'unda video izliyor. Yo, yo, yo 18 daha doğru. Yarın şey açılacakmış, claim açılacakmış. Gelip şu Fuel cüzdanınıza büyük ihtimalle çekiyor olacaksınız. Ne zamana kadarmış? January, Ocak 19'a kadar açık kalacakmış. Bir aylık bir süre vermişler. Bir ay içerisinde gelip buraya cüzdanınızı bağlayıp kazandığınız fuelleri alabilirsiniz. Tabii bunların fuel cüzdana da Ethereum atmanız falan gerekecektir büyük ihtimalle claim ederken. Ama göreceğiz. Daha şu an piyasaya çıkmadı. Sadece kontrol edebiliyoruz. İşte yarın da zaten piyasaya çıkacak. Ha, burada da anlatmışlar kime ne kadar verdik falan filan diye, işte efendime söyleyeyim 1 milyar fuel token vermişler. Zaten 10 milyar arzı var. 1 milyarını airdrop'a ayırdık. İşte 200 bin adres kazandı falan filan yazmışlar. Genesis 1 puanları, yani ilk başta stake eden arkadaşlar da dahil olmak üzere Phase 1 diye. Onlara 287 işte milyon fuel, testnet kullananlara 64 milyon falan filan, NFT çarçurt gibi gibi burada sistem uzuyor da gidiyor. Tabi daha %20'ye kadar işte airdrop yapacağız. Yani daha geriye %10 kaldı falan filan demişler. Benim anladığım öyle mi? Ekosistem community'ye %20 falan purchase. Buralara okumak isteyen arkadaşlar dokümanı okuyabilirler. İşte aşama 1'de deposit eden, Ethereum stake edenlere 287 milyon fuel verdik diyor. Geliyorum bakıyorum. Ebe pezevenk, ebe ibne. Yani 237 milyon fuel'den 836 tanecik mi düşüyor bana? Yani o zaman yani bir gariplik var, bir boktanlık var, çok düşük meblağlar. Yani hani bunun yanına bir sıfır daha koysanız bile ancak etse etse 80 dolar eder.
Bunun yanına 2 0 falan koyman lazım ki para etsin. Garip yani, çok düşük o yüzden benim gözümde. Umutlandığım projelerden biriydi bu aslında. Hani iyi airdrop verir diye ama işte bazen de olmuyor dostlar. Bazı projeler böyle kelek çıkabiliyor. Burada işte köprü yapanlar falan filan demişler. Kasım 22 2024'te herhalde onun ekran görüntüsünü almışlar. Testnet kullanıcılarına verdikleri şeylerden bahsetmişler. Bir de buraya form koymuşlar. İşte eğer kazanamadıysanız gelip buradan herhalde başvurun falan filan demişler. Bu tarz formlardan pek cacık olmuyor ama yine şansınızı deneyebilirsiniz kazanamadıysanız. Bu dokümanı da ben videonun altına koyarım, şu Genesis Drop dokümanını. Buradan gelip formdan doldurabilirsiniz. NFT bilmem ne tutanlara, cartçurtlara vermişler. Fuel Bridgors, bu neyse artık 200 milyon onlara vermişler. Ha, onu da şöyle yapmışlar. Daha doğrusu işte yeni size airdrop kriteri. İşte <laughs> light kullanıcı, light ekmeği olan erkeklerden bahsetmişler. Ondan sonra adam gibi adam, taşşaklı adam. 3 <laughs> bu arada yani cinsiyetçi oldu biraz ama kusura bakmayın. Neyse. Light user işte neymiş light user'ın anlamı? Sadece benim ağıma köprü yapmış ama başka herhangi bir şey yapmamış benim ağımda. Bu adam sadece köprü yaptığı için işte siz light user oluyorsunuz. İşte verdiyse 5 token 10 token veriyor sana. İşte heavy kullanıcı, yani orta kullanıcı diyelim biz buna. Köprü yapıp biraz da işte bazı Fuel üzerindeki projelere para harcayan, Fuel ekosisteminde gezinenlere daha fazla verdik diyor. Yani sadece köprü değil. Yani çünkü burada diyor ki bridge one or many demiş. Gerçi bunda da bridge one more, one or many demiş ama arasındaki farklar, birisi sadece köprü yapmış, işte orada durmuş. Diğerisi köprü yapmış, 2-3 siteyi kullanmış. En sondaki de en baba abi de şuymuş. Ne yapmış? Yine bu da köprüsünü yapmış ama yani likiditesini eklemiş. Ondan sonra Mira'da, Swayland'de, bunların kendi ağında çalışan projelerde işlemler yapmış falan filan. Yardırmış da yardırmış abiler diye 3 kullanıcı kategorisine ayırmışlar. Öyle de 200 milyon tane fuel'i dağıtmışlar. Artık orada kime göre light'sın, kime göre heavy'sin belli olmaz. Büyük ihtimalle power'san zaten Fuel'in Uganda'daki teyzesisindir. Büyük ihtimalle power user'san Uganda'da olman gerekiyor, biliyorsunuz bu durumu. Bunlardan aramızda umarım kazananlar vardır. Fuel'i kullanan, benimle eskiden beri katılmış olan arkadaşlar umarım güzel kazanmışsındır. Burada da ekosistemini falan filan anlatıyor. Cartlar, curtlar, geriye kalanlar. Onun dışında burada ben de bir tane daha sayfa açmışım. Ha, bir de demişler ki işte bu dokümanda da ikinci aşamada devam ediyor. Bunu da ileriki zamanlarda dağıtacağız. Hala işte puan toplayabilirsiniz. Aktif kullanıcı olup aktif puanlar toplayabilirsiniz. İşte şurada bir site vermişler. Gidip buraya Likite eklerseniz işte daha fazla para kazanırsınız falan. Ya bir siktir git artık bu saatten sonra, sen ikinci değil de 38. airdrop'unu yapsan ne olur Fuel canım kardeşim. Sen gelip şuradan şu, yani şu cüzdana, seni 8 milyon yıldır kullanmış cüzdana, ki benim anlamadığım biz MetaMask cüzdanımızda da işlemler yaptık. Oradan zaten hiç vermemiş. Çok enteresan. Hadi bu öylesine, bunda bir cacık yok zaten de. Enteresan ya, anlamadım. Bakın şu birincisi iki kere Fuel cüzdan gözüküyor ya burada. Şu birincisi testnet'ten kazandığınız, bu da ikincisi gerçek parayla işlem yaptığınız benim anladığım. Buradakinde gördüğünüz gibi eligible değilsin diyor ki içeride 400-500 dolar tutmuştum aylardır, 2 aydır, 3 aydır falan. Belki daha da fazla 4 aydır duruyordu. Enteresan, enteresan. Şimdi onları da almanın zamanı geldi geri. Çatlar patlar giderler de kaçıp gitmeden önce kurtaralım. Onun dışında birkaç arkadaş da Telegram'dan yazdı. İşte Discord'larında görüşüyoruz. Burada bir hata olduklarını onlar da biliyor. Düzeltecekler falan demiş de. Bilmiyorum bu saatten sonra pek düzelir mi? Zannetmiyorum. Testnet'e bu kadar veren adam zaten stake'e de hadi versin bir 800 daha versen olur. Alsın onu gitsin <clears throat> Ugandalı diğer teyzelerine de alsın. Çok önemli değil. Bu ara dediğim gibi airdrop fırtınaları, silsileleri devam edecek. Belli ki kriptoda herkes piyasaya çıkmak istiyor. <laughs> Neden BTC 110'lara falan doğru gidiyor? Normal hepsi koşuşturarak çıkalım da hani <laughs> hype bitmeden kimi tokatlarsak projeyi hemen basalım diyorlar belli ki. O yüzden çok airdrop videosu oluyor. Testnet biraz daha az oluyor ama yapacak da bir şey yok. Çünkü bunlara hep beraber eskiden beri arkadaşlarla katıldık. Bir airdrop çıktığı zaman mutlaka haberini veriyorum. Testnetlerde oluyor zaten gördüğünüz gibi son hani yine videolar var, testnet videoları kanalda. Bazı arkadaşlar çünkü hani biz yeniyiz, yeni geldik ama bizim katılacağımız bir şeyler yok mu diyorlar. Elbet var dostum, son 2 haftadır 3 haftadır videolar izlesem burada da en az 5-6 tane 10 tane ya da belki senin de katılabileceğin testnetler var. Şunlar bunlar var. Ama yine testnetlere tabii ki devam edeceğiz. Çünkü bugünün airdroplarını dün yaptığımız işlerle kazandık. Bugün yaptığımız işlerde yarının airdroplarını kazanmaya çabalıyoruz. Amacımız o zaten, bu kanalda hep beraber kazanmaca. O halde dostlar ben kaçıyorum. <laughs> Hasret gidermiş olduk. Biraz goy goy uzun tuttum. Aktif ne derseniz şu Twitter sayfasını takip ederseniz daha hızlı airdroplara buradan bildirebiliyorum. Gerçi birkaç gündür PC başında olmadığım için burayı da aktif kullanamadım ama aklınızda olsun, hızlıca airdroplara ulaşayım derseniz gelin Twitter'dan takip edin. Crypto Escobar 0 diye buradaki hesabım. Buradan zaten hemen yayınlıyorum bir airdrop geldiğinde. Ya da duyuru kanalımız var Telegram'da. O da aynı Twitter gibi kullanıyorum. Buraya attım, oraya da atıyorum, oraya attım, buraya da atıyorum. Zaten dostlar. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere.